Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, kentte yaptığı cazibe merkezleri arasına bir yenisini daha ekliyor. Göreve geldiği günden bu yana Isparta'nın çehresini değiştiren ve vatandaşlara yönelik önemli hizmetler sunan Başkan Başdeğirmen, sosyal ve kültürel yatırımlarına devam ediyor. Daha önce atıl vaziyette duran Kirazlı Dere'yi cam seyir terasıyla birleştirerek kentin en önemli ziyaret noktalarından biri haline getiren Başkan Başdeğirmen, hemen ardından Andık Deresi Bezirgen Şelalesi Mesirelik alanını da Isparta ve bölgeye kazandırdı. Isparta halkı ve Isparta'yı ziyaret eden vatandaşlara yönelik yatırımlara devam eden Başkan Başdeğirmen, Kirazlıdere'nin üst kısmına Kirazlı Tepe'yi de Isparta'ya kazandırarak bölgeyi adeta cazibe noktaları haline getirdi. Başkan Başdeğirmen o cazibe noktalarından birini de Çünür Mahallesi'ndeki Çünür Mesirelik alanında oluşturuyor. Başkan Başdeğirmen, mesirelik alan üzerine yapılacak döner restoran projesini anlattı. Isparta için önemli bir proje olduğunun altını çizen Başkan Başdeğirmen, ziyaretçilerimiz üç yüz altmış derece dönecek restoranımızla Isparta'nın tamamını kırk beş dakikada görebilecek dedi.
Çünür'e başladık arkadaşlar. Ama orası bir yıl içerisinde bitecek ve onun projesi de tamamlandı. İhaleye çıkıyoruz. O projesini de söyleyeyim size. kırk beş dakikada bir tur atan bir restoran yapıyoruz. Oturduğunuz yerde önce mesela diğer bir üniversiteyi mi görüyorsunuz? kırk beş dakika oturduğunuz anda Isparta'nın tamamını görerek orada kahvenizi içeceksiniz.
Başkan Başdeğirmen ayrıca Çünür Mesirelik alanının alt kısmına da Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde hastası olan refakatçiler için de otel yapılacağını açıkladı.
Onun altına da hastaneye gelen vatandaşlarımızın, hastası olanların konaklayabileceği, refakatçiyle konaklayabileceği bir otel yapıyoruz. Şehrimizi hem turizm anlamında, hem kültür anlamında, hem de bizim geleceğimiz anlamında, bu çocuklarımız için yaptığımız çalışmalar anlamında iyi yerlere gittiğini düşünüyoruz. Sizlerin de desteğiyle inşallah daha güzel hizmetleri yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Öte yandan Çünür Mesirelik alanındaki çalışmaların bir yıl içerisinde tamamlanması hedefleniyor.